Büyükşehir Meclisimizin 5. birleşimini başlıyoruz. Yoklama alıyoruz.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Bilik, Remzi Ergün, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abbas Topak, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa İkici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Serdar Seyhan, Sevil Can, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz,
Arkadaşlar meclis başladı.
Vedat Gündoğan, Vedat Özder, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülk, Yusuf Arısoy, Yusuf Erol, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Toplantı yeter sayımız vardır. Birleşimi açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Var başkanım. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na 14.06.2022 Salı günü saat 14'te yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Hasan Dönmez, Yusuf Sırkıntı.
Mazeret dilekçelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları tarafınıza dağıtıldı. Madde hata itirazı olan var mıdır? Yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı? Gündem dışı söz almak isteyen. Buyurun Cemal Bey. <clears throat>
Evet. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, kıymetli misafirler, saygıdeğer basın, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği üzere ülkemizde birkaç günden beri şiddetli yağışlar meydana gelmektedir. Can kayıpları ve mal kayıplarına sebep olmaktadır. Ülkemizde meydana gelen bu sel felaketinden dolayı tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Dün de aynı şekilde Kozan ilçemizde bol yağış neticesinde bir sel felaketi oluşmuş. Oradan da yine aynı şekilde hem vatandaşlarımıza hem belediye başkanımıza geçmiş olsun diliyorum. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere aynı şekilde Adana şehir merkezinde de aralıklarla şiddetli yağışlara maruz kalmaktayız. Çok şükür herhangi bir can kaybı yok. Mal kaybı da çok fazla değil. Fakat dünkü yağışlar neticesinde ben de sabah baktığımda Zeydan Başkanımız Adana'daki yağan yağışlarla ilgili olarak bir 15 Haziran 2022 tarihinde Çukurova Kurttepe Caddesi'nde bir fotoğraf paylaştı arkadaşlar. Evet, bu Petek Pastane dediğimiz yer Adana'nın en merkezi, en çok kullanılan, en işlek caddelerden bir tanesi. Diyor ki biz yaptığımız yatırımlar neticesinde şu anda selle ve suyla hiçbir işimiz yok. Her taraf tertemiz. Bu tabii ki baktığımız zaman çok güzel bir fotoğraf ve fotoğraf da güzel çıkmış. Fakat bu fotoğraf yağmur yağmadan önce yapılmış ve çekilmiş bir fotoğraf. Aynı yerde, aynı bölgede, fotoğraf çekilen aynı yerde. Yine aynısı Petek Pastanesi'nin Kurttepe'de aynı yer, aynı cadde üzerinde yapılmış bir yer. Araçlar zor gidiyor arkadaşlar. Yine bu fotoğraf da aynı şekilde aynı yerde, aynı mekanda çekilmiş bir fotoğraf. Araçlar bu haliyle gidiyor başkanım. Bu da yine aynı şekilde Adana'da çekilmiş bir fotoğraf. Altyapının çöktüğünü gösteriyor. Yine aynısı bu da Adana'nın merkezinde vatandaşların nasıl gittiğini gösteriyor. Elbette ki biz böyle bir durumla karşılaşmayı istemeyiz. Allah bir daha bu uzun ve şiddetli yağışları göstermesin. Fakat şimdi bir algı üzerinden şehre yaptığımız hizmetleri anlatırken fotoğraf üzerinden, daha önceden çekilmiş veya sonradan çekilmiş fotoğraf üzerinden siyaset yapmayalım. Biz burada her zaman söylüyoruz, burada olacak her şeyden hepimiz sorumluyuz. Zeydan Başkan da sorumlu, biz de sorumluyuz. Ama lütfen gerçekleri hiçbir zaman saklamayalım.
Her zaman gerçekleri söylerim. Siyasetimiz, biliyorsunuz siyaset bir aynı zamanda ahlak işidir. Siyaset bir araç, amaç şehrimize hizmet etmekle ilgili bir durumdur. Ondan dolayı ben de Zeydan Başkan'ın paylaşmış olduğu bu fotoğrafa karşılık sosyal medyadan aldığım fotoğraflar bunlar arkadaşlar. Bundan dolayı Adana'mıza da geçmiş olsun diyorum. Zeydan Başkan'a da bir daha böyle algıyla Adana'yı yönetmeye kalkmamasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Gündem dışı başka söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Yok mu Recai abi? Evet, gündeme geçiyoruz. Ha, böyle mi? Buyurun Serdar Bey.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Tabii genelde gündem dışı konuşmaları meclisin ilk gününde yapma alışkanlığımız vardı ama nedense bu ayki meclisimizde her gün gündem dışı konuşma yapmak gibi bir durum ortaya çıktı. Tabii belediyenin hizmetleriyle ilgili eleştiriler gelince buna karşı bir şeyler söyleme ihtiyacı da ister istemez ortaya çıkıyor. Yoksa kürsüde bir şeyler konuşma hevesi içerisinde değilim. O hevesimi alalı çok oldu. Ama görünen o ki Cemal Bey bu hevesi taşıyor ve heyecanla devam ettiriyor. Heyecanın da devamını diliyorum. Heyecanın devamını diliyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi tamam, sizin de benim konuşmamdan rahatsız olmanıza gerek yok.
Evet arkadaşlar. Aha, evet.
Konuya geliyorum. Şimdi normalin üzerinde yağış alan her ilçede, her kentte su taşkınları olur. Ama önemli olan bunun tahliyesinin belirli bir zaman dilimi içerisinde geçip geçmemesidir. Su birikintileri kalıcı bir şekilde yer alır. Herhangi bir kıyaslamaya girmeyeceğim. Geçmişte öyledir ya da böyledir diye. Ama biz geçmişte bu kentte nelerin yaşandığını çok iyi biliyoruz, çok şahit olduk. O bölgelerde de arkadaşımızın dediği gibi yoğun yağışla birlikte Çukurova'dan yukarıdan aşağı doğru bir meyil olduğu için, toprak da olmadığı için elbette ki bir su akıntısı oluşuyor. Ama çok kısa bir süre içerisinde de o akıntının tahliye olduğunu da çok net olarak gördük ve biliyoruz. Yani su akarken çekilen bir fotoğraf sadece Adana'da altyapıların pes ettiği anlamına gelen bir görüntü ortaya çıkarmıyor. Ayrıca belediye başkanının kendi kentiyle ilgili görüntüleri paylaşması, Taşkınları önlediğine dair ifadeleri kullanması onun en doğal hakkıdır. Yani bunları yaparak kimse siyaset yapmasın gibi bir cümleyi de anlamıyorum. Yani belediye başkanları buraya gökten zembille inmiyor. Bir siyasi partinin temsilcisi olarak geliyor ve seçimle geliyor. Bütün belediye başkanları için söylüyorum. Yani bunun siyasetten bağımsız olduğunu söyleyebilir misiniz? Yani böyle bir cümlenin de anlamını bir türlü hala anlayabilmiş değilim. Doğal olarak belediye başkanları da siyasetin bir parçasıdır. Yaptıkları da siyasete hizmet eder ve sonuçlarını doğurur. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, gündeme geçiyoruz.
Evet, tekliflerden oluşuyor gündem maddelerimiz.
Gündemin 35. maddesi.
35. madde isim verilmesine ait bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Eğitim ve Kültür, Gençlik ve Spor, Çevre ve Sağlık Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 36.
30.
maddesi Kozan ilçesi Güneri Mahallesi ile ilgili 1/5000'lik ve 1000'lik bir teklif. İmar ve Bayındırlık, Eğitim ve Kültür, Gençlik ve Spor ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 37. maddesi Seyhan ilçesi ile ilgili bir teklif. Kanunlar, İmar ve Bayındırlık, Kırsal Kalkınma Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 38. maddesi yönetmelik revizyonuna ait bir teklif. Kanunlar ve Ulaşım Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 39. maddesi Yumurtalık ilçesinin ek bütçesine ait teklif. Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 40. maddesi Yüreğir ilçesi Seyhan Mahallesi ile ilgili şartlı bağış yapılmasına ait bir teklif. Kanunlar, İmar ve Bayındırlık, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 41. maddesi birim fiyatlarının güncellenmesine ait bir teklif. Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Maddenin belirtilen komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
42. madde komisyon raporu içeriyor. Bağlayıcı.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Sarıçam ilçesi, Kozan Yolu, Çatalan Yolu, Adnan Kahveci Bulvarı ve Papatya Caddesi'ni kapsayan yaklaşık 542 hektar alanda hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonuna ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yüreğir ilçesi D400 Karayolu Güneyi 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonuna ait Adana Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 17.12.2021 tarihli ve 314 sayılı kararına yönelik yapılan 10 adet itirazlardan 1.
43.
Hatip Güngörmez'in belediyemize vaki 4-3-2022 tarihli ve 39.039 kayıt sayılı itirazının reddine. 2. Mehmet Güler Yüz'ün belediyemize vaki 04-03-2022 tarihli ve 39.040 kayıt sayılı itirazının reddine. 3. Mehmet Emin Yıldırım'ın belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.556 kayıt sayılı itirazının reddine. 4. Nedim Saykan'ın belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.561 kayıt sayılı itirazının reddine. 5. Mahmut Kepir'in belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.562 kayıt sayılı itirazının reddine. 6. Mehmet Doğan'ın belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.573 kayıt sayılı itirazının reddine. 7. Mehmet Mustafa Doğan'ın belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.575 kayıt sayılı itirazının reddine. 8. Nezafet Koçak Deniz'in belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.583 kayıt sayılı itirazının reddine. 9. Mehmet Zengin'in belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.585 kayıt sayılı itirazının reddine. 10. Hacer Asal'ın belediyemize vaki 09-03-2022 tarihli ve 41.588 kayıt sayılı itirazının reddine. 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy çokluğuyla karar verildi.
Sayın Başkan, söz konusu komisyon raporu oy çokluğuyla geçmiştir. Sanıyorum bu konuda Cemal Bey'in bir teklifi var.
Sayın Başkanım, bu maddeyle ilgili olarak bizim teklifimiz komisyon raporunun kabulü yönündedir.
Evet, komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
44.
Konunun komisyonlarımıza yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Hanedan Mahallesi 498 ada 534 nolu parsele yönelik hazırlanan ve Seyhan İlçe Belediye Meclisi'nin 08.04.2022 tarihli ve 35 sayılı kararı ile kabul edilen 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Temmuz ayının ikinci haftası Kurban Bayramı'na rastladığından Temmuz ayı meclis toplantısı Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin 8. maddesi uyarınca toplantı tarihi tarafınıza bildirilecektir. Toplantıyı oturumu kapatıyorum. İyi çalışmalar.